Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Charlie the Steak'in full versiyonunu oynuyoruz arkadaşlar. Android'dan niye yapılmıyor? Sensin o.
Sen la la.
Lan ne yapıyorsun? Bakın bu gerçek versiyonu e, şeyden yükledim. E, internetten.
Bir de bana
Bakın e, level changer var mesela bak. Well done. Mesela bak burada şey.
bir tane oyunu, bir tane oyunu.
İkincisini açtım mı? Bu beta değil. Bakın bunlar bildiğimiz şeyler.
Ümit bunu giyelim mi? Giyelim mi?
Yiyelim.
Bunu nasıl giyelim? İçer.
Bak keselim diyelim, keselim değil. E, Eyüp de oynuyordu da. E, bunlar bildiğimiz şeyler. Ama medium'a gelince bakın gördüğünüz gibi bakın kalma oldu. Gördüğünüz gibi. Geber. Geber Charlie Steak. Oyunun açıklama linkini aşağıya koyamıyorum çünkü tek seferlik doğrulama istiyor. Bakın dil çıkarıyor ya bir de. Senin dilin çekil. Şimdi birazcık da karabiber koyalım. Ya bununla fotoğraf çekinelim ya.
Ümit, ya ben bunu çocuğu unutamıyorum.
Dur bekle, take a photo. Ne?
Ümit hadi sen de bir tane çek.
What the hell? Buradan ne koyabiliyoruz ki?
Buraya çekti.
Bir dakika. Bunlar benim oynadığım şeyler. Mesela şunu koyalım. Ne bu lan? Ne? Ne oldu şu an?
Ümit hadi çek. Ümit bunu çeksene. Çek.
Bu ne abi? Ne olduğunu hiç anlamadım ama neyse. Aa! Bu oyunda bu arada şey yok. Kardeşim uzaylı kedi açtı da. Şimdi abi ne yapayım? Şundan biraz oynayalım. Mini game'ler de var.
Ama neden diyemiyorum bunu? Bunu neden diyemiyorum Emir?
Sende bir hata vardı belki.
Ben bunu istiyorum Emir. Bunu istiyorum.
Tamam. Bir dakika arkadaşlar. Lan hala sesi geliyor. Bak şöyle oynayacağım. Lan sen de dokunmatik niye basmıyorsun? Hı.
Oldu.
Oldu. Al. Evet. Hey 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 hey. Şu zamanlar Kur'an kursuna gidiyorum arkadaşlar. Çok iyi ya. Etraf öyle iyi ki. Cuma, haftaya cuma günü pizza var. Pizza partisi var. Kur'an kursunda.
Pizza patates, pizza patates. Emir ben bunu oynamıyorum.
Yuhuu. Ha?
Nasıl oynayacağım bunu?
Bilmiyorum. Bakın bu, burada e, çark var.
Sen bana, sen bana, sen bana, bana, ben de bunu ben da.
Çarkı çevirebiliyoruz. Tamam zaten bir saniye var. Heh. Al. <laughs> Oğlum geğirme bak milletin ortasında. E, Eyüp. Oo, beş yüz beş yüz oh yeah. iki yüz gelecek. Bu arkadaşlar şey ya. Lan
Ne de
sekiz yüz
çarptı?
beş yüz bin üç yüz oldu. iki yüz bin beş yüz
Hey. Ben
Yıldıza gelmeyecek. iki yüz beş yüz. Oğlum orada bir sürü arkadaşım oldu bu arada Kur'an kursunda. Efsane. Bu arada burada da clicker var. Auto clicker'ı açıp böyle yaptım. Neyse zaten e, auto clicker'ı şey yaptım. E, başka oğlum bak şu an. E, şimdi bir dakika. Başka mini game'ler var mı abi? Şu var.
ben bunu ne ben bunu ben bunu böyle sana atamıyorum.
Ne?
Ben atamıyorum. Emir ben bunu oynamak istiyorum. Ben bunu oynamak istiyorum.
Tamam dur.
Oynamak istiyorum.
Al. Ters çevir.
Tamam. Mini game'e tıkla, mini game. Hı. Bu ne abi?
Böyle. Ne oynamak istiyorum? Emir. Ben bundan oynamak. Sen ne oynuyorsun böyle? Sen bana ne öyle oynuyorsun? Evet, ben bunu yapamıyorum. Sana bir çıtırıyor.
Ha?
Bana bundan vursana bana.
E buldum ya.
Ama
Elindeki işte. E, Eyüp de oynuyor da göstereyim.
ama taş atamıyorum da bunu.
<laughs>
Ben buna taş atsam
İkimiz de aynı mı yaptık lan? Oha. Anneannemin yanındayım bu arada. Şu an. Buy full game lan. All game level.
Asaletten oyun
Tükürme artık. Tükürme tükürme.
Asaletten böyle oyun oyun bundan yine oyun düşler.
Oğlum sonra yükledi. Şu an videodayım. Neyse.
Yine
Şimdi e, bir mini game oynuyorum.
ben de isterim bunu.
Biraz mini game oynuyorum. Para kasalım. Bunun bu arada devam gelecek. Tek böyle bölüm yapmayacağız. Oo, oo, wow. Ya hile var ama ya. Ya hile var. Basmıyor ya. Hey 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 sen dur sen. Ya A algılamıyor abi. Ya ben ne oynuyor diyeyim sana? Ya ne ne oynuyor yüklesem oyna oynayamıyorsun. İstemiyorsun ya. Bak basmıyor bak. Ve wow! Baya grafikleri var lan. Bunun için e, ben üçüncüyü yapmak için şey istiyor. yüz bin istiyor. Bize kaç bin var lan? on beş bin var. O zaman arkadaşlar yeteneklerimi konuşturacağım burada. Auto clicker.
Okey. Auto clicker yaptım. Ve clicker. Bas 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 bas. Abi bu sonsuza kadar devam eder bu arada. Biz biraz da mini game kasalım da. Şundan oynayalım mesela. Arkadaşlar şöyle zıplayabilir miyim? Ne? O oyun Game Jolt'ta mevcut arkadaşlar. Hey! Hey! Ya ama ya. Neyse birazcık da şundan kasam. Evet. Ha ha. Abi şu hızlı gelen çok zor bak. Bak diğerlerini basamıyorum abi. Bak. Basamıyorum abi, çok zor. Hey hey hey. Ya ne yapıyorsun ya? Ya şimdi vurdum, ağlayın. Ağlayın biftekler. Biftekler siz biftekler. Ne şimdi biraz yarış kasalım. Ondan sonra da hedefler, hedefler çok sıkıcı abi ya. What the hell? Bununla direkt ölüyoruz abi. Neyse birazcık da hedef çalışalım bari.
Hem bizim Kur'an kursunda e, telefon serbest. Allah. Woohoo. Dili uzuyor lan. Yalnız burada hileler yok ya. Baksanıza. All language var. Language? Spanish. Russian. Ne oluyor oğlum? A Agarya'ya girdi birader. Ne alaka? Lan. Ha, okey. Abi ben buna gelirim bu arada. Evet, bitch. Hiç free element gelmedi bana. Gariptir. Hmm. elli. Hadi beş yüz. beş yüz. Tamam elli. Hadi beş yüz. beş yüz. Bir şey diyeceğim. Bekle abi. üç bin.
Ha, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapacağız? Neden?
Neyse ya, üç bin de yeter. Abi ben bununla bayağı bir kasılırım. Üçüncü level olmama.
Bir dört dakika.
Uuu, üç tane geldi ama ben bunu... Aa, üçünü de yaptım lan. Ağlı bistek. Aga hayır. Ya üçünü de yapamam ya. Bir şey diyeceğim. Bir de bendeki öteki Charlie the Steak'e bakalım mı?
Kardeşim buluruz biz.
Bak Charlie the Steak. Baksana abi. Hiç fon bak. Hiç fonksiyonu yok.
Sen izledin mi attığım videoyu?
Baksana bak. Bu ne abi? Hiç fonksiyon yok. Mini game falan var. Hiç müzik bile yok. Bak mesela bu müzikler ne abi? Bak. Bu sesler ne abi? Müzik ne alaka? Bu sesler ne alaka abi?
A- arkadaşlarımla konuşuyordum da duymadım.
Bak karıştırmışlar. Bir de size dünyanın en komik sesini göstereyim mi? Bakın şuradan menüye giriyorsunuz. Burada da şey çıkıyor. Bakın burada Rare'da şu toksik işaretine basarsınız.
Bence Erencil oynuyor.
Bir de ortalığa bakıyor ya. Kullandıkları sese bak ya. Neyse. E, ben burada bayağı bir kasılırım arkadaşlar.
Dur ben sana bak.
Oha!
Bana bak
Ne oluyor oğlum?
Ne? Minecraft'ta Karabak. Evet, Karabak.
Ay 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 ay.
Yeni çekip
Evet.
Hayır!
Summary. Neyse arkadaşlar. O zaman bu, bu videonun da bir sonuna gelelim. Eğer daha fazla böyle bir e, Charlie the Steak videolarının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, E, şey yapmayı unutmayın. E,
Hadi az kaldı lan. Kalk.
like atmayı unutmayın tabii ki de. O zaman yani
Kalk.
o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Karabak çekildi. Geliyor.